Tamam. Teşekkürler.
Bu mu Paktaş'ın kızı?
Ta kendisi.
Elif Hanım! Bana mı yaptı o hareketi o?
Ben seni uyardım. Dinlemedin ki. Buyur işte.
Tövbe estağfurullah. Merhaba.
Merhaba.
Kadir Saruhanlı.
Elif Paktaş.
Geçmiş olsun. Umarım babanız daha iyidir.
Toparlanıyor. Zaten siz de o yüzden benimle konuşmak istediniz. Yoksa şu anda babamın teknesinde karşılıklı viskilerinizi yudumluyor olurdunuz.
Yok, hiç sanmıyorum da.
Evet. Sizi dinliyorum. Ne konuşmak istiyorsunuz benimle?
Bir dakika, hemen geliyorum. Böylesi daha iyi.
Gözleriniz maviymiş.
Evet de konumuzla ne alakası var?
Yok. Yani konumuzla bir alakası yok. Daha ziyade mavi gözlü erkeklerle alakası var. Anneannem uyarmıştı beni. Mavi gözlü adamlardan uzak dur. Onların ne yapacağı belli olmaz, üzer demişti.
Mavi gözle ne alakası var? Adam olmayan adam üzer. Şirazi der ki, Şirazi 13. yüzyılda yaşamış İranlı bir şair, alim. Elinden geldiğince hiçbir gönlü perişan etme. Çünkü bir ah cihanı alt üst eder der.
Ah.
Şimdiden alt üst edelim biz o zaman. Ya çünkü belli ki bu böyle gitmeyecek Kadir Saruhanlı. Gireceğiz birbirimize. Ben alıyorum senden o vibe'ı. Bak sen böyle söyleyince benim de aklıma ne geldi şimdi? Steve Jobs. Steve Jobs 20 ve 21. yüzyılda yaşamış Amerikalı bir şair, alim. Der ki zamanınız kısıtlı. Bu yüzden başkalarının hayatını yaşayarak zamanınızı boşa harcamayın. Yani demem ki ben babam değilim. Zamanımızı da boşa harcayıp harcamadığımızı hep birlikte göreceğiz. Eğitim?
Eğitim ne?
Okul, okul. Anaokulundan başla işte.
Yok, anaokuluna gitmedim. Evdeydim ben. Ödemiş Muzaffer Çelik Ağa İlköğretim. Ondan sonra lise bitene kadar aynı işte. Ödemiş Cumhuriyet Lisesi'nden mezun oldum. Sonra Ege Elektrik Elektronik.
Kafam çalışıyor diyorsun yani.
Şu ana kadar pek öyle düşünmedin galiba.
Yani. Düşündüm ama elektronik deyince bir etkisi oldu üzerimde.
Sen anlat biraz.
Ben ne anlatayım? İşte İstanbul'da özel lisede okudum. Sonra Oxford, Brown maceraları falan. Öyle.
İyi İngilizce biliyorsundur.
Yani İngiltere'de kaybolmayacak kadar biliyorum diyelim. Başka soru?
Daha çok var ama şimdi biraz erteliyorum. Biraz iş konuşalım.
Teklif alayım. Ne oldu? Afalladın mı sen?
Yo.
Ani oldu değil mi? Ama bende öyle oluyor, böyle şak diye değişiyor bütün işler. Yani baştan söyleyeyim. O yüzden canını sıkmasan iyi edersin.
Aynı şeyler benim için de geçerli. Şimdi şöyle. Babam fabrikayı satmak istemiyor. Açıkçası benim de pek içime sinmiyor. Hiçbirini tanımasam da o fabrikada çalışan her insana karşı bir sorumluluk hissediyorum. Sen şimdi diyeceksin ki ne alaka? Böyle hissedersen olmaz bu işler.
Ki öyle bir şey söylemedim.
Ama öyle düşünüyorsundur, haklısın da. Ödemiş'te gıda toptancısı olmakla patron olmak arasındaki fark da bu zaten. Ben patron değilim. Patron gibi de düşünemiyorum.
Bayağı da açık sözlüyüz.
E seni kandırmak işime yaramaz ki. Onun için kartları açıyorum hepsini. Neyse o. İçinde bulunduğumuz durumu duymuşsundur ki cümle alem duydu zaten.
Kaç tane fabrikanızda üretim durdu?
4.
Patron olmak iki zarar arasında tercih yapmaktır. Babamın sıkça kullandığı bir laf.
Bu hiç bana uygun değil işte. Hiç kimse zarar görmesin derim bana sorsalar. Herkesi birden kurtarmaya çalışırım.
Böyle bir şeyin imkansız olduğunu farkındasın değil mi?
Başkaları zarar göreceğine ben üstleneyim her şeyi. Bir şekilde atlatırım, göğüslerim.
Sen neden bu kadar değersiz görüyorsun ki kendini?
O nereden çıktı?
Yani ermiş değilsin sonuçta.
Haşa.
Mucizeler de yaratamazsın.
Haşa.
Haşa ne ya? Haşa, haşa.
Tamam, anlayacağın dilden söyleyeyim o zaman. Hiç öyle bir iddiam olmadı, olmayacak demek.
Haşa'nın ne demek olduğunu biliyorum Kadir. Sadece bunu bu kadar kullanan birisiyle daha önce karşılaşmamıştım.
Her şeyin bir ilki vardır.
Çok garip bir adamsın Kadir.
Sen de hiç normal sayılmazsın Elif. Bana göre yani.
Anne ben çok üşüdüm. Hadi hemen çabuk ol.
<laughs> Tamam aşkım, tamam, hemen giydiriyorum. Geçir bakalım kollarını da. Aferin sana. Hadi bakalım üzüm üşümesin. Üzüm üşümesin. Bunu da giyelim.
Teklifini söylemedin.
Haklısın.
Bak istersen.
Yok, sonra ararım ben onu. Tamamlayalım istersen. Babanla amcam 80 milyon dolara anlaşmışlar. Benim şu an acil olarak ihtiyacım olan kısım 40 milyon. Yarı yarıya ortak olalım. Teklifim bu.
Tabii. Tahmin etmiştim. Yani bu evlilik olur aslında olmasına da iki sebepten olmaz.
Aynı cümlede hem olur hem olmaz mı dedin?
Aynen öyle. Ama bir dinle önce neden olmaz. Birincisi, acemisin.
Sen de çok tecrübeli sayılmazsın şimdi.
Evet. Ama ben yıllardır babamın yerine geçmek için bekliyorum. Böyle de söyleyince de şimdi kulağa pek hoş gelmiyor biliyorum. Fırsatçılık gibi yani.
Yo, hiç öyle düşünmedim.
Neden? Hayır, basbayağı fırsatçılık çünkü. Adam hastalanır hastalanmaz adamın işine atladım.
Çok acayip bir insansın.
<laughs> Öyleyimdir.
İkinci sebep neymiş onu da duyalım.
Tamam. Bunu sana böyle ilkokul Türkçesiyle anlatacağım, tamam mı?
Anlamazsın diyorsun yani. O kadar yükseklerdeyim ki sen anlayamazsın Kadir'cim diyorsun yani.
Susacak mısın?
Şimdi siz globalsiniz, biz yerel. Siz büyük sermayesiniz, biz hobiden irice.
Kusura bakma öyle değil. İnceledim ben.
Buraya gelmeden sosyal medya hesabıma da baktın mı?
Ne?
Yok bir şey. Yani uzun lafın kısası. Biz ayrı dünyaların şirketleriyiz Kadir.
Diyorsun.
Diyorum. Ayrıca sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız. Benim gibi biliyorsun.
Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun.
Vay!
Ne, Sezen Aksu da bilmeyeceksek ölelim yani. <laughs>
Neye gülüyorsun?
Gitmeyeceksin de ondan.
Pardon.
Karşı teklifin var. Söylemeden gitmeyeceksin, sormamı bekliyorsun.
Hiç fena değil. Gerçekten hiç fena değil. Peki.
Nedir?
Bütün kontrolü bize bırakacaksınız. Sizin sadece adınız kalacak. Geri kalan her şey bende.
Ben az önce ne dedim? Kimsenin zarar görmesini istemem dedim.
Ben az önce ne dedim? Böyle patron olunmaz dedim. Yani sen bu konuştuklarımızı bir düşün. Zaten yine üzerine konuşuruz. Benim numaram bu da. Ararsın bir ara. Ha tabii ben açar mıyım, açmaz mıyım söz veremiyorum.
Kusura bakmayın, bir görüşmedeydim açamadım. Nasılsınız?
Sağ olasın. İyiyiz oğlum, iyiyiz de bir küçük sıkıntımız var.
Nedir? Çözeyim hemen.
Evde elektrikler kesildi. Sevilcim indi aşağıya bakmaya. Şalter mi yanmış, ne olmuş? Vallahi bu saatte de kimseyi bulamadık. Evin içi de buz gibi, çocuk donar hasta olur vallahi bu soğukta.
Siz hiç üzmeyin kendinizi, ben hemen hallederim.
Ay, sağ olasın, eksik olma oğlum. Yalnız senden bir ricam var. Sevil seni aradığımı bilmesin, olur mu?
Hiç merak etmeyin.
Ne oldu? Tamam mıyız?
Değiliz, anlatırım sonra.
Nereye?
Halletmem gereken bir iş var.
Vay be. Bir de derler ki zenginlerin elinden hiçbir iş gelmez. Abi senin bana ihtiyacın yokmuş ki. Alet edevatı varmış.
Sonra cesur tavşancık herkesi kurtarmış. Uy.
İnşallah hasta olmaz çocuk.
Ah, elektrikler geldi.
Aa!
Beni görmedin. Ben buraya hiç gelmedim. Sen kendin hallettin. Tamam?
Tamam abi, nasıl istersen.
2 numara. Fırla.
Kim ki bu saatte?
Ne bileyim ben.
Hani öldüreceğim seni ya. Yemin ediyorum öldüreceğim. İyi akşamlar, buyurun.
İyi akşamlar. Değiştirdim yanan şalteri, haber vereyim dedim size de.
Öyle mi? Tamam. Borcumuz ne kadar?
Ne borcu yenge? Hallettik biz, gerek yok. Hadi iyi geceler.
İyi geceler, sağ ol. Kadir! Bekle orada. Bekle. Ben senden yardım istedim mi?
Sevil.
Sus. Ben kendim halledemiyor muyum? Ben beceremiyor muyum? Sen niye karışıyorsun?
Ama...
Sus. Ben biliyorum senin niye geldiğini. Annem aradı. Biz iki başımıza halledemiyoruz. Gel ne olur yardım et, sen çöz dedi, değil mi?
Evet ama...
Ben senden yardım istedim mi? Ben kendi ayaklarımın üzerinde durabiliyorum, tamam mı? Benim kimseye ihtiyacım yok. Hele sana hiç yok. Babanın neler yaptığından haberin var mı senin?
O konu hakkında konuştum ben. Hem de içimden ne geliyorsa öyle kırılır dökülür demeden.
Ben orada mıydım? Benim yanımda mı yaptın? Gelme Kadir. Daha da kötü olmayalım, daha fazla karışmasın işler. Gelme, arama, sorma artık. İyiyim ben sensiz. Ben bir daha aynı şeyleri yaşayamam. Bir daha aynı acıyı çekemem. Ne olur gelme.
Anne.
Hı.
Anne ben sana karışma demedim mi?
Bağırma çocuğum.
Ne bağırma çocuğun yanında ya? Niye arıyorsun Kadir'i? Niye ondan yardım istiyorsun? İsteme diyorum. Bir kere de beni dinle ya. Dinleyin bir kere de beni.
Ama iyi, sana da iyilik yaramıyor. Daha da ararsam iki olsun.
İyi bari ısınmış biraz.
İş konuşacaktık. Yanlış mı anladım?
Konuşacağız.
Burada mı? Bu gürültüde mi?
İş her yerde konuşulur.
Ben kendi sesimi duymuyorum be.
Bağır o zaman. Ne içiyorsun?
Su.
Ne?
Su diyorum, su içerim.
Bana bak. Kimyasal falan kullanmıyorsun değil mi? Kullanmam. Kullananı da hiç sevmem.
Ne diyorsun? Ne kimyasalı?
Bir şey aldın mı? Hap falan.
Tabii ki almadım.
Ha sen içki içmiyorsun. Ondan su istedin.
Kafa zehir. Bravo.
Hiç mi içmedin?
Hiç.
Bir kere bile.
Hayır.
Hayatında hiç denemedin yani.
Bu ne kadar devam edecek böyle? Nasıl inandırabilirim seni içki içmediğime?
Hepsini alalım buraya. Hepsini. Bunların hepsini ben içeceğim.
Vallahi pek tavsiye etmem ama sen bilirsin.
Özür dilerim ya.
Niye?
Yani işte seni buraya getirdiğim için. Ben beraber eğleniriz sandım. Hiç aklıma gelmedi.
Sorun değil. Konuşalım mı artık?
Konuşalım.
Bütün detayları öğrendim. Burak'la da konuştum. Teklifini kabul ediyorum. Kontrol sende. Ona da tamam. Biz sadece kârdan pay alacağız. Ama kimseyi işten çıkarmak yok. Küçülmeye gitmek yok. Anlıyor musun?
Bir şey soracağım.
Zor.
Sen kontrolü bana bırakmaktan korkmuyor musun?
Nasıl yani?
Yani kadınım ya ben.
Evet. İşi sen biliyorsun. Üstelik iyisin de.
İltifat mı ettin sen bana?
Yo, ne düşünüyorsam o.
Anlaştık sanırım.